Luca muhasebe menüsü fiş işlemleri Excel veri aktarımına giriyoruz. Dilersek kişisel menüsü altından hızlı erişimden Excel veri aktarımını da tanımlayarak güncelledikten sonra hızlı erişimden kolayca girebiliriz. Şablonumuzun Türkçe bir örneğini indiriyorum. Dilerseniz bir tane beraber dolduralım. Fiş numarası, aktaracağımız fişin numarası, fişin tarihi, hesap kodu, Luca'da kayıtlı olan hesap kodu, evrak numarası, ilgili fatura numarası mesela. Burada dikkat etmemiz gereken, eğer seri numarası varsa e, tire gibi özel karakterler kullanmıyoruz. Aktarım esnasında hata almamak için. Evrak tarihimizi girdik. Açıklamaya nolu fatura yazıyorum. Borç miktarını ve dilersem takip ediyorsam stok miktarını giriyorum. Evrak türü faturanın kısaltması olan F T. Aynı şekilde ilgili K D V hesabını giriyorum ve ilgili satırları doldurmaya devam ediyorum. Dilersek biz burada e, hazır bir kaydımız varsa yüz kasayla da kapatıyorum bu arada. E, hazır kaydımızı da bu formata uygun bir şekilde yerleştirirsek ilgili satırların altına bu şekilde de gönderim yapabiliriz. Daha sonra fişi kaydediyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer detay, özel karakterler açıklama satırında kalırsa bu bizim yine hata almamıza sebep oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Ayrıca bazı kopyaladığımız e, dosyalarda tarih kısmı metin olarak gelebiliyor. Böyle bir görüntü oluştuğu zaman da yine fişimiz aktarım esnasında hata alıyor. Bunun tarih olduğundan emin olmalıyız. Bu şekilde fişimizi kaydediyorum. Ve size daha önce kendi oluşturduğum başka bir fişi yükleyerek devam ediyorum. Fiş aktarım şablonumu seçtim. Özel karakterleri giriyorum ve daha sonra yükle butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi fişler geldi. En üstteki fişe tıkladığım zaman kırmızı bir şerit ve sağ alt tarafta bir uyarı görüyorum. Hesap kodumun Luca'da tanımlı olmadığını söylüyor. Çift tıkladım. altı yüz deyip aşağıya ok tuşuna bastığımda ilgili hesabı seçip kaydet diyorum. Kaydettikten sonra sorun düzeldi. Burada dikkat etmek istediğimiz bir diğer detay. Gördüğünüz gibi belge türünü tanımlamamıştım. Ben fiş kes dediğim zaman Burada Z raporu, açıklamaya Z raporu yazdım. Belge türüne de Z raporunun kısaltması Z R yazdıktan sonra ister boş satırlarda ister tüm satırlarda Z R olsun diyerek fişimi kesiyorum. Aynı şekilde diğer fişi keselim. Bu arada gördüğünüz gibi bir nolu fiş kaydedilmiş. Fiş kes dedik. Açıklamaya Ahmet A Ş'ye sattığım için Ahmet A Ş yazıyorum. Mesela fiş kes dedik. Bu faturanın da fiş açıklamasını boş bırakalım. Fiş kes dedim ve diğer faturamızda da A B C A Ş'den mal almışız. A B C A Ş mal alışı olarak fiş açıklamamı kaydediyorum. Ve daha sonra fişimi kesiyorum. Fişlerim şu an aktarıldı. Muhasebe, fiş işlemleri, fiş listesi menüsü altında fişlerimi kontrol edebilirim. Gördüğünüz gibi fiş açıklamaları ne girdiysek o şekilde gelmiş. Boş bıraktığımız boş gelmiş. Satır açıklamaları sorunsuz bir şekilde kaydedildi. Dilersek biz burada onar günlük veya uzun kayıtlarda toplu fişleri girerek fiş böl menüsü altından gördüğünüz gibi onar günlük veya günlük olarak fişlerimizi bölebiliriz. Bizde tek fiş olduğu için hata verdi. İşlem bu şekilde gerçekleşiyor.